Merhaba sevgili gençler. beşinci sınıf Sosyal Bilgiler dersimizde yaşadığım yerdeki ekonomik faaliyetler konularımızdan dersimize başlıyoruz. Biliyorsunuz ki ekonomik faaliyetler insanın her türlü ihtiyacını karşılamak için yaptığı çalışmaların genel adıdır. Ülkemizde yapılan ekonomik faaliyetlere baktığımızda bunları sekiz başlık altında toplayabiliriz. Madencilik, hepimiz biliyoruz ülkemizde madencilik açısından zenginiz. Hatta dünya üzerinde bilinen doksan çeşit madenden yetmiş yedi çeşidi Türkiye sınırlarında bulunuyor. Tarım, ülkemiz bir tarım ülkesidir. Toprakları verimlidir. İşte Adana Çukurova'dan tutun da Şanlıurfa Harran Ovası'na veyahut Konya Ovası'na kadar çok önemli tarım arazilerimiz vardır. Sanayi noktasında Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren atılan adımlarla beraber gelişme göstermekteyiz diyebiliriz. Ticari faaliyetleri nasıl özetleyebiliriz? Alım satım faaliyetleridir. Hem yurt içi hem yurt dışında olabilir. Örnek işte bir pazara gittik, Antalya'dan gelmiş bir portakalı Ankara'da almamız bir iç, iç ticarettir. Veyahut Türkiye'nin ürettiği bir ürünü yurt dışına satması dış ticaret olarak değerlendirilebilir. Hayvancılık faaliyetleri noktasında da yine e, oldukça elverişli imkanlara sahibiz. Küçükbaş, büyükbaş, işte e, hayvancılıktan tutun da balıkçılığa kadar çok önemli çalışmalar yapılır ülkemizde. Turizm faaliyetleri noktasında da önemli bir yere sahibiz. Turizmde biliyorsunuz ülkemizin bir anlamda bacasız sanayisi diye tabir edilen bir ekonomik alanıdır. Hizmet sektörü hepimizin bildiği gibi işte doktor, öğretmen gibi insanların, direkt insanlarla muhatap olan mesleklerin bulunduğu bir alandır. Ormancılık noktasında da Karadeniz bölgesi başta olmak üzere zengin topraklarımız var ve orman kaynaklarımız var ve buradan yapılan ekonomik faaliyet de karşımıza çıkıyor. Tarımdan başlayalım. Şimdi en başta tarımın yapılabilmesi için ülkemizde şöyle bir avantaj var. Hepimizin bildiği gibi ülkemizde üç iklim görülüyor. Karadeniz, Karasal ve Akdeniz iklimi. Ve farklı iklim tipleri görülünce haliyle elverişli imkanlara sahip oluyoruz. Sulama imkanları açısından da gelişmiş bir ülkeyiz birçok noktada. Bu yüzden de üç farklı iklimin görülmesi tarımsal ürün çeşitliliğine de yol açıyor. Ee, önemli birkaç tane yer var. Onları mutlaka söyleyelim. Adana Çukurova, Türkiye'nin en verimli tarım arazilerinden bir tanesidir. Şanlıurfa Harran Ovası yine çok verimli bir tarım arazisidir. Ve Türkiye'nin tahıl ambarı olarak bilinen Konya Ovası. Şimdi baktığımızda ülkemizde bu kadar farklı iklimler görülmeseydi, tek bir iklim olsaydı hepimiz biliriz tarımsal ürün çeşitliliğimiz de azalırdı. Ama farklı iklimler görüldüğü için yaz olsun, kış olsun pazara gittiğimizde, markete gittiğimizde farklı ürünleri çok rahat bir şekilde bir arada görebiliyoruz. Bu da tarım açısından elverişli bir ülke olduğumuzun kanıtı.
Gelelim hayvancılığa. Hayvancılıkla alakalı en önemli bilgi kelimesi meradır. Mera, hayvanların otladığı açık otlak arazileridir. Meralar ülkemizde geniş olduğu için, hayvanlar dağlık alanlarda da otlayabildiği için, engebeli arazilerde de bulunabildiği için hayvancılık faaliyetleri açısından da gelişmiş olduğumuzu kesinlikle söyleyebiliriz. Hayvancılık türleri var. Mesela küçükbaş hayvan, işte koyun, keçi gibi hayvanlar en fazla İç Anadolu bölgesinde yapılır. Büyükbaş hayvan, işte inek, manda gibi hayvanlar en fazla Doğu Anadolu bölgesinde, Erzurum, Kars e, şehirleri arasında çok yaygın yapılır. Balıkçılık ise Karadeniz bölgesi oldukça elverişlidir. Bununla beraber kümes hayvancılığını ve ipek böcekçiliğini de ekleyebiliriz. Yani baktığımızda küçükbaş, büyükbaş, ipek böcekçiliği, kümes hayvancılığı ve balıkçılık olmak üzere beş önemli hayvancılık türü ülkemizde rahatlıkla yapılabiliyor. Gelelim sanayiye. Sanayi bildiğiniz gibi hepimiz için üretim demek. Ee, ülkemizde de en fazla sanayinin gelişmesi, gelişen bölge Marmara bölgesidir. Marmara bölgesinde de Kocaeli, Bursa ve İstanbul sanayi açısından oldukça gelişmişlik düzeyi yüksek olan şehirlerimizdir. Hepimiz biliriz, sanayisi gelişmiş ülkeler çok fazla yurt dışına ürün satabiliyor. O yüzden de kazançları çok fazla oluyor. Bu da ülke ekonomilerinin gelişmesine yol açıyor. Ticaret nedir? Ticaret bir alım-satım faaliyetidir. Eğer alım-satım faaliyetleri ülke içerisinde yapılırsa buna iç ticaret, ülke dışarısında yapılırsa buna dış ticaret diyoruz. Dış ticarette de çok önemli iki kavram var gençler. Bunu ileriki yıllarda da göreceksiniz. Bir tanesi ithalattır, bir tanesi ihracattır. Aradaki fark şu. İhracatlar bizim yurt dışına sattığımız ürünlerdir. Yani kazancımızdır. İthalatsa harcamamız, yurt dışından aldıklarımız olarak düşünebilirsiniz. Ülkemizde tarım, hayvancılık, sanayi, ormancılık, madencilik gibi birçok alan var. Bu yüzden de öncelikle şöyle bir hedef alınıyor. Ülke ihtiyacını karşılıyorsa bir durum ve ülke ihtiyacından fazlası varsa o ürün yurt dışına satılır, yani ihraç edilmiş olur. Başka ülkelerden kendi ülkemizde olmayan ya da olsa da yetersiz olan ürünleri almamız da onları ithal etmemiz anlamına geliyor. Dediğim gibi ihraç konusunu kazancımız, ülke ekonomisine katkı, ithal e, kelimesini ise harcamalarımız olarak kafanızda kodlayabilirsiniz diye düşünüyorum.
Bunun dışında turizm faaliyetleri, eskiden kitaplarımızda da yazardı. Turizm bir ülkenin bacasız sanayisidir. Yani ülkeye çok kazandırır. Evet, bir fabrika gibi bacası dumanı tüten bir yeri yoktur ama ciddi anlamda gelir kazandırır. Bizim ülkemizde de bu konuda şöyle bir zenginlik var. Kışın kayak merkezleri var. Burada kış turizmi yapılıyor. Yazın denize kıyısı olan yerler var. Yaz turizmi yapılıyor. Tarihi eserlerimiz çok fazla. Anadolu bu konuda çok zengin. Kültür turizmi yapılıyor. Dini mekanlarımız var. Din turizmi yapılıyor. Örnek bir Japon turist gelip Konya Mevlana Türbesi'ni ziyaret edebiliyor. Ve yayla turizmi var. Yani baktığımızda turizm açısından da ülkemizde çeşitliliğin olması, yine farklı iklimlerin olması, farklı devletlerin yüzyıllar önce burada yaşaması sebebinden kaynaklı çok zengin olduğumuzu söyleyebiliriz. O yüzden turizm gelirleri de ülkemiz açısından, bizim açımızdan oldukça önemli. Gelelim madenciliğe. Madencilik nedir? Bir yeraltı kaynağıdır. Yani topraklarımızda yüzyıllar öncesinden var olan ama insan gücüyle çıkartılan, işlendikten sonra kullanılan ürünlere biz maden diyoruz. Ülkemizde üç önemli nokta var. Özellikle Zonguldak taş kömürüyle özdeşleşmiş bir şehrimiz. Zonguldak bu konuda hani en önde geliyor. Hatta nüfusunun yoğun olmasının sebeplerinden en başta gelen de budur. Taş kömürü madeninin olması. Batman doğudaki illerimizden ama baktığımızda petrol madeninin burada olması, petrol rafinerisinin yani işletme tesisinin burada olması, Batman'da da yine yoğun bir nüfus karşımıza çıkarılıyor. Ege bölgesinde ise linyit, yine taş kömürüne benzeyen yakıt olarak kullanılabilen bir üründür, bir madendir. Onun olması yine bölgeyi olumlu bir şekilde etkiliyor diyebiliriz. Ormanlar açısından da ülkemiz zengin bir ülkedir. Ee, insanların orman ürünlerine ve ormanla alakalı hizmetleri karşılamak için yaptıkları faaliyetlerin tamamına bu isim veriliyor. Hepimizin bildiği gibi iç kısımlarda, ülkemizin iç bölgelerinde çok fazla orman örtüsü yok. Ama Karadeniz bölgesi birinci olmak üzere daha sonra Akdeniz bölgesinde önemli ormancılık faaliyetleri yapılıyor. Ağaçlardan kağıt, kereste ve mobilya yapımında kullanılıyor. Yani ormancılığa dayalı da ciddi bir sanayi tesisi ülkemizde var diyebiliriz. Onun dışında nüfus açısından yoğun olan büyük şehirlerimizde çok fazla işte eğitim, sağlık, haberleşme, konaklama gibi faaliyetleri yapan insanlara hizmet sektörü de çalışan insanlar diyoruz. Bizim öğretmenlik mesleğimizde bunlardan bir tanesi. Hizmet sektöründe de en fazla çalışan Marmara bölgesindeki insanlar oluyor. Çünkü ülkemizde biliyoruz ki İstanbul nüfusu en kalabalık şehrimiz. O yüzden de İstanbul'da ve dolayısıyla Marmara bölgesinde hizmet sektörü oldukça kalabalık.